Senin Sesin Benim Kitabım adlı projemize Ekim ayının başında başlamıştık ve yaklaşık yüz elli altı kişi başvurdu. O başvuruların sonucunda e, belirli testlerden geçildi kullanıcılarımız. Kullanıcılarımızın ses e, tonuna göre çocuk edebiyatı, Türk edebiyatı ve dünya edebiyatından okumalar yapmalarını istiyoruz.
Bu şekilde kitap okumaktan ve görme engelli kardeşlerimiz için böyle bir projede var olmaktan ben de çok mutluluk duyuyorum.
Okumak herkesin hakkı. Maalesef görme engelli arkadaşlarımız bu şansa sahip değiller. Ben de onlar için kitap seslendirmeye gönüllü oldum.
Burada olmaktan gurur duyuyorum. Bu projede yer almak, birilerine bir nebze de olsa faydamın dokunduğunu hissetmek büyük gurur verici.
Başakşehir Belediyesi'nin sunduğu sosyal projede yer almak benim için çok e, gurur verici bir şeydi.